Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde noktalı virgül bu cümledeki işleviyle kullanılmıştır? bin sekiz yüz altmış itibarıyla edebiyatımızda yer edinen roman türü aynı dönemde görülen hikaye, modern tiyatro ve öğretici metinlere göre daha fazla ilgi görmüştür. Şimdi bu cümlenin yüklemi ilgi görmüştür ifadesi. Burası yüklem. Yükleme sorulacak kim ya da ne sorusu özneyi buldurur. Bu yükleme ne sorusunu sorduğumuzda şu cevabı alırız. bin sekiz yüz altmış itibarıyla edebiyatımızda yer edinen roman türü. Burası özne. Dikkat ederseniz özneden sonra noktalı virgül kullanılmış. Şimdi bir cümlede özneden sonra virgül de kullanılabilir, noktalı virgül de kullanılabilir. Özneden sonra eş görevli ifadeler varsa ve bunların arasında virgül kullanılmış ise özneden sonra artık virgül değil noktalı virgül kullanılır. Böyle bir durum söz konusu değil ise özneden sonra virgül kullanılır. Şimdi cümlemize baktığımızda hikaye, modern tiyatro ve öğretici metinlere ifadelerinin eş görevli olduğunu, bunların aralarında da virgülün kullanıldığını görürüz. Burası doğru. Dolayısıyla burada özneden sonra artık virgülün değil noktalı virgülün kullanılması gerekiyordu. Burada da kullanılmış. Yani noktalı virgül kendisinden sonra eş görevli ifadeler bulunan özneden sonra kullanılmış oldu. Seçeneklerimize bakalım. Gazel, kaside, murabba, divan edebiyatında koşma semai varsa halk edebiyatında çokça eser verilmiş nazım biçimleridir. Dikkat ederseniz birinci kısımda divan edebiyatına ait nazım biçimleri sıralanmış, aralarında virgül var. İkinci kısımda da halk edebiyatına ait nazım biçimleri var. Bunların arasında da virgül var. Yani arkadaşlar noktalı virgül burada söz grupları arasında kullanıldı. Yani şurada konu değiştiği için ve her iki kısımda da virgüller kullanıldığı için arada ne kullanıldı? Noktalı virgül kullanıldı. Dolayısıyla bu özellik bizim aradığımız özellik değil. Bu seçeneği geçtik. Klasisizm akımında akıl, sağduyu, erdem kavramlarına önem verilmiş. Bu akımın temsilcileri trajedi ve komedi türlerinde eserler kaleme almıştır. Dikkat ederseniz bu cümlenin iki yüklemi var. Kaleme almıştır yüklem, önem verilmiş yüklem. Burada bir açıklamadan bahsedelim. Cümle büyük harfle başlar. Y yüklem, sonra küçük harfle devam etsin, bir daha yüklem. Yani birden çok yüklem birbirine küçük harfle bağlanmış olsun. Birinci yüklemden sonra virgül ya da noktalı virgül işaretlerinden biri kullanılmış ise bu cümle yapısına sıralı cümle denir. Sıralı cümlelerde birinci yüklemden sonra ilk olarak virgül kullanılır. Ancak yüklem demek cümle demek. Yani bir cümle burada var, bir cümle de şurada var. Bu cümlelerden herhangi birinin kendi ögeleri arasında virgül var ise bir tanesinde olması yeterli. Artık birinci yüklemden sonra virgül değil noktalı virgül kullanılır.
Gördüğünüz gibi önem verilmiş yükleminin olduğu cümlede virgüller var. Ayrıca diğer yüklemin olduğu cümlede de virgül var. Dolayısıyla burada noktalı virgül ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümlelerin arasında kullanıldı. Yani bu da bizim aradığımız cevap olmadı. Duyguyu hayali merkezine alan edebiyat, somut gerçekliğe dayanan bilimden, sorgulamayı esas alan felsefeden birçok bakımdan farklılık gösterir. Şimdi cümlenin yüklemi şurası. Farklılık gösterir. Bura yüklem. Şimdi bu yükleme ne sorusunu sorup özneyi bulalım. Farklılık gösteren ne? Duyguyu hayali merkezine alan edebiyat. Burası özne. Gördüğünüz gibi özneden sonra noktalı virgül var. Bunun nedeni şu. Bilimden, felsefeden ifadelerinin geçtiği söz grupları eş görevli. Bunların arasında virgül var. Yani noktalı virgül özneden sonra kullanılmış oldu. Yani bizim öncülümüzle aynı görevde kullanıldı. Cevabımıza C seçeneği dedik. Diğer seçeneklerimize bakalım. Türk edebiyatından Nazım Hikmet, Yaşar Kemal, Orhan Veli, dünya edebiyatından Dostoyevski, Emile Zola, Paul Valéry gibi isimleri örnek almışımdır. Şimdi dikkat ederseniz bir tarafında cümlenin bir tarafında Türk edebiyatından sanatçılar var. Bir tarafında da dünya edebiyatından sanatçılar var. E bunların kendi aralarında virgüller var. Dolayısıyla konu değişikliği olduğu için söz grupları arasında ne kullanıldı? Noktalı virgül, yani aradığımız özellik değil. Kalabalık konserler değil, sakin müzik dinletileri, popüler romanlar değil, görmezden gelinen eserler onun ilgisini çekerdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu taraftaki ifadeler bir grup, bu taraftaki ifadeler bir grup. Bunların kendi aralarında, kendi içlerinde virgüller var. Dolayısıyla şurada konu değişikliği olduğu için biz buraya yine ne getirdik? Noktalı virgül getirdik. Yani aradığımız cevap bu da olmadı. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.